Herkese merhaba. Yeni Nesil Geometri serimize devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza hoş geldiniz. Yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdi demiş ki çevresi yirmi dört santimetre olan A B C D E F düzgün altıgeni B köşesi etrafında saat yönünde doksan derece döndürülerek A üssü, B, C üssü, D üssü, E üssü, F üssü altıgeni elde ediliyor. Şekilde görülüyor zaten. Yani bunu şu şekilde bir doksan derece döndürmüş. Ve E ile E üssü arasındaki mesafeyi sormuş bize. Şu uzaklığı arıyoruz. Pekala. Ee, soru çok kolay değil ama aslında çok zor da değil. Ama şunu düşündürüyor. E hiçbir şey vermemiş, biz bunu nasıl bulacağız hissiyatı yaratıyor tabii ki. Çok iyi anlayabiliyorum. Şimdi sakince verdiği şeyi değerlendirelim. Çevresi yirmi dört santimetre, yani bir kenarı yirmi dördü altıya bölersek dört. Yani her kenarı dört olan bir düzgün altıgen var elimizde. Pekala. Demiş ki doksan derece döndürdük. Şimdi bu ne demek? doksan derece döndürdüğümüzde mesela B C uzantısına baktığınızda B C üssü uzantısına dönüştü. E bu aradaki açı farkı ne? doksan derece. Peki e, yani döndürme sonucu oluşan şey. Burası da otuz derece olacak takdir ederseniz. Neden? Çünkü bir düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Pekala. Şimdi bizden istediği şeye gelelim. Şunları sileyim. Bizden mesela B E üssünü birleştirsek, bir de B E'yi birleştirsek, burada bir üçgen yaratsak, bu köşegen uzun köşegen olduğu için hatırlarsanız bir kenarın iki katıydı. Yani şurada da gösterebiliriz isterseniz tekrar. Düzgün altıgende iki çeşit köşegen vardı. Bir kısa köşegen, bir de uzun köşegen. Uzun köşegenler üç adetti, merkezden geçiyordu ve şekli altı tane eş eşkenar üçgene bölüyordu. Yani bu uzun köşegenin bir tanesinin uzunluğu bir kenarın iki katıydı. Ona da sekiz diyebiliriz. Aynı şekilde buraya da sekiz diyebiliriz. Şimdi açılara bakalım. Ee, tabii ki şurası altmış olacaktır. Gördüğünüz gibi şurası da altmış olacak. E, o zaman şurasının altmış olması gerekir. Bakın doksanın altmışını buraya koyuyoruz. otuzu burada kaldı. Bir şekilde C B E açısına baktığınızda o da altmış olmalı. O zaman otuzu burada kaldı. Mükemmel. Bakın şu üçgene dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu açı otuz, otuz, otuz. Yani dik olmuş oldu. Kenarlarda sekiz, sekiz. Yani bu bir ikizkenar dik üçgen. Aradığımız uzaklık da kök iki katı, yani sekiz kök iki olarak bulunacaktır. Güzel, enfes bir soru. Cevap Ceyhan.